Vara vara vardım Ol Karataş'a Hasret ettim beni Kavim kardeşe Sebep ne gözden akan Kanlı yaşan Bir ayrılık Bir yoksulluk Bir ölüm Nice sultanları tahttan indirdi nicesinin gül benzini soldurdu. Nicelerin gelmez yola gönderdi. Bir ayrılık, bir yoksulluk, bir ölüm. Karaca olan der ki, kondum göçülmez, Acıdır ecel şerbeti içilmez. Üç derdim var birbirinden seçilmez. Bir ayrılık, bir yoksulluk, bir ölüm.